Bu topraklarda yüzlerce yıldır fair play ruhu, yani iyiye, doğruya ve güzele bir eğilim var. Bu noktada bizler için ne iyi, ne doğru, ne güzel, işte bunun kararını sizler vereceksiniz. Kıymetli öğrencilerimiz, her birimizin fair play diyebileceği anlar çokça olmak durumunda. Her birimiz sporcuyuz. Her birimiz hayat yaşıyoruz ve o hayatın içerisinde zorluklar elbette var. Ve o zorluklar içerisinde siz arkadaşınızın elini tutabiliyorsanız, siz arkadaşınıza yardımcı olabiliyorsanız, işte o an fair play anı.